NutSpor'a hoş geldiniz. TT Transfer başladı. Serkan Korkmaz ve Hakan Gündoğar'la beraber transferin sonuna doğru gelinirken hareketli gelişmeler yaşanıyor. Bunları konuşacağız. Serkan abi, hemen Mustafa Muhammed gelişmesiyle başlayalım. Mustafa Muhammed Fransa yolunda diyebiliriz. Bordeaux'la anlaşmak için Fransa'ya gitmiş. Uzun zamandır programlarda hem fanzinde konuştunuz hem canlı yayınlarda konuştunuz. Ne olacak bu Mustafa Muhammed meselesi dedik dedik dedik. Sonunda Mustafa sanıyorum ki artık transfer oldu.
Mustafa Muhammed'in sorununun fiziksel olmadığı konusunda pek çok kişiyle birlikte hemfikirdim. Sen de öyle düşünüyordun hatta.
Hı hı.
Hakan da öyle düşünüyordu. Ya Mustafa Muhammed fiziksel olarak hazırdı. Ağır bir sakatlık geçirecek derken o ağır sakatlıktan çıkıp hemen müthiş bir performans ortaya koyduğuna da tanıklık ettiğimiz fiziksel olarak güçlü, çalışkan bir oyuncuydu. Geldiği günden itibaren Galatasaray taraftarını değil sadece tüm Türkiye futbol kamuoyunu etkilemeyi başarmış bir oyuncuydu. Alan Galatasaray taraftarı çok hoşnuttu. İlk geldiği günleri hatırlayalım. 5 gol birden attığı, ta ki kırmızı kartla cezalı duruma düşene kadar ki performansını hatırlayalım.
Fenerbahçe derbisinde.
Ama sonrasında ise Galatasaray'ın birinci forveti konumundan Galatasaray'da Cagney'in yedeği konumuna düşen bir Mustafa Muhammed'e tanıklık ettik. Buradaki temel sebep Mustafa Muhammed'in gol vuruşlarındaki beceriksizliği veya formsuzluğu falan değildi. Sorun bence mentaldi. İşte o sorun da buydu. Yani Mustafa Muhammed'in geldiği günden beri söylediğim bir şey var. Bunların hiçbirisi benim kaynaklarımdan edindiğim haber bilgileri falan değildi. Sadece gazetecilik şüphesiyle yaklaştım. Haberci şüphesiyle yaklaştım. Gelişi şaşırtıcıydı. Mısır'dan böyle bir oyuncunun çıkması öyle her zaman denk gelen bir şey değil.
Evet.
İşte çok nadir örnekler var.
Muhammed Salah.
Muhammed Salah gibi, Trezeguet'i de sayabiliriz buna yakın zamandan örnek vererek.
<laughs> Trezeguet. Evet.
Yani sanki altyapısını Ajax'ta almış, genç yaşta Bayern'e gitmiş falan gibi bir altyapıya sahip. Çok Avrupa'yı şu anda her teknik adamın takımında mutlaka görmek istediği tipte bir forvetti. Odaklanması, rakip kaleye, tekniği, fizik gücü, hırsı, oyun zekasıyla.
Kuvveti.
Fakat son dönemde hani Mustafa Muhammed formsuz, Cagney'in yedeği. Sonuçta böyle bir kalıpla kafamızda yer etmişti. Sorunun mental olduğu çok belliydi. Mustafa Muhammed'in geldiği günden beri söylediğim şeyi, o gün itibariyle söylediğim şeyi hatırlatmak isterim. Geldi, kendini kısa sürede beğendirdi. İlk maçının ardından söyledim yanlış hatırlamıyorsam. Derhal bonservisi alınmalı. Bu oyuncu isim yapmış bir oyuncu. Tüm Avrupa piyasasında, tüm dünya futbol piyasasında herkesin ismini bildiği ve sakatlığı olmadan veya başka bir büyük problem yaşamadan her an satılabilecek bir oyuncu.
Hı hı.
Galatasaray bugün itibariyle 4 milyon dolar yani 3,5 milyon euro olan bonservisini verirse bu işten asla zararlı çıkmaz dediğimi Dün gibi hatırlıyorum. Bu sezon boyunca da aynısını söyledi. Mustafa Muhammed'in sorunu mental. Galatasaray o bonservis bedelini ödemeli. Galatasaray bonservis bedeli ödeyebiliyor çünkü. Şu ana kadar 20 küsür milyon euroluk bir bonservis bedeli ödedi. Derken olay bu noktaya geldi. Detaylar da ortaya çıkmaya başladı. Burhan Can Terzi bir detay yazdı. Galatasaray'dan kiralık olarak gidiyor.
Evet.
Kiralık olarak gidiyor ama satın alma opsiyonu oluyor. 7 milyon euro satın alma opsiyonuyla Bordeaux'un yolunu tuttu Mustafa Muhammed. Bu da şu demek kabaca Galatasaray'ın bu işten bir 3 milyon euro karı olacak. Yağmasa damlar diyelim ama şöyle de bir durum var. Durmak istemeyeni tutamazsınız. Bakın Ekuban mesela en yakında yaşadığımız örnekten verelim. Tarih boyunca böyle örnekler var.
Tabii tabii.
Ekuban gitmek istiyorsa gider. Zamanında Inter'e Emre ile Okan'ın gidişi. Gitmek istiyorsa gidiyorlar.
Tutamıyorsun oyuncu.
Bir şekilde tutamıyorsun. Sörloth iki yıl kiralıktı.
Ayrılmak istedi gitti.
Gitti bir şekilde. Sonuçta bu olayı öyle bir hale getirmeniz lazım ki kulübünüzün de çıkarları doğrultusunda, Galatasaray'ın çıkarları doğrultusunda sonuçta Galatasaray'ın da karlı kapatacağı bir şekilde kapatmak gerekiyordu.
Sonraki satıştan pay durumu var mı acaba?
Onun detayı henüz ben de edinemedim.
Yani öyle haberler de geliyor.
Gördüğüm kadarıyla bu yönde bir bilgi de şu ana kadar önüme düşmüş değil.
Bir pay
Ama 7 milyon euro satın alma opsiyonuyla Mustafa Muhammed Bordeaux'un yolunu tutuyor.
Araya girme ihtimalim var mı acaba?
Hakan Gündoğar'da da detaylar var.
tabii.
Şimdi öncelikle merhaba hem Berkay hem Serkan abi. Şöyle söyleyeyim, 4 milyon euroya bonservisi alınan bir Mustafa Muhammed var şu anda. Yani Galatasaray Bordeaux'a kiralıyor ama 7 milyon euronun çok daha üzerinde bir rakam olduğunu ben söyleyebilirim sizlere. Şöyle bir gelişme var. Sonraki satıştan 5'lik bir pay alacak Galatasaray Kulübü.
Ne kadar tam
Tekrar
Artı
orada kesildi.
%25 pay alacak sonraki satış.
%25 pay bir sonraki satıştan.
Ben sana söyleyeyim, oradan daha büyük para kazanacak Galatasaray.
Bir sonraki satıştan yüzde. Şimdi çünkü bizi izleyenler şunu tabii ki söyleyecekler. Sadece 3 milyon euroluk bir kar için mi Mustafa Muhammed gönderiliyor deniliyor. Tabii ki değil. Galatasaray yönetimi %25 sonraki satıştan pay koyduğu için avantajlı bir durum. Yani Mustafa Muhammed kalitesinde bir futbolcu Fransa Ligi'nde kendisini gösterip daha yüksek bonservise giderse 7 milyon euronun yanında belki bir 10 milyon euro daha kazanacak, Galatasaray'ın kasasına girdi olacak Serkan abi.
40 milyona satılırsa ki bakın ben hani çok iddialı bir laf, hiç söylemesem de olur. Mustafa Muhammed gerçekten çok iyi bir forvet. Hakan sen ne düşünüyorsun?
Kesinlikle katılıyorum.
Berkay sen ne düşünüyorsun?
Kesinlikle katılıyorum.
Sizlerin görüşleri de çok önemli. Hadi ben başka bir pencereden baktım diyelim. Daha değişik değerlendiriyorum. 40 eder mi bilmem ama su içinde 20 edeceğine tanıklık edebiliriz.
Tabii tabii bir de
Yıl sonundaki 7 milyon euro rakamı ne kadar fazladır bilmiyorum ama bundan da çok fazla değildir diye düşünüyorum. Galatasaray'ın temel hedefi bir sonraki satıştaki %25'tir zannımca.
bir sonraki satış.
7 ise de şaşırmam, 10'sa da şaşırmam. 7-10 bandındadır tahminen Hakan. Senin net duyduğun bir rakam var mı?
7.
Ha,
7 Serkan abi.
Tam 7 ama işte fazlası da var. Onu söylemeye çalışıyorum.
Ha, fazlası da var. Bir sonraki satış.
Yani şu anda
Berkay'ın vurguladığı
Evet.
şimdi aynen.
detay. Tamam. Tamam.
Şimdi biz mesela 7 dersek Galatasaraylı taraftarlar derler ki 3 milyon euro için mi böyle bir yeteneği gönderdiniz derler.
Yani
Tabii tabii.
yine derler canım. Herkes istediğini söyler. Ona kimse bir şey
Der ama sonraki satıştan pay da Galatasaray'a bu transferde elini oldukça rahatlatan bir durum olduğunu söylüyor. Mustafa Muhammed yayının başında sen de söyledin. Mısır'dan böyle futbolcular çok fazla çıkmıyor aslında demiştin. Yani bizim ligimizde oynayan mesela Ahmet Hasan Gerçeği vardı.
Tabii ki, tabii ki.
Mido vardı. Muhammed Salah'ı zaten ayrı bir seviyeye koyuyorum ama yani Mustafa Muhammed modern bir santrafor, sırtı dönük, haberler yapabilen, dikine kaleye gidebilen ki geldiğinde bunların hepsini gösterdi. Ama bu sezon özellikle bir nasıl söyleyeyim, suratında bir mutsuzluk ifadesi her zaman vardı Mustafa Muhammed'in. Özellikle Avrupa Saint Johnson maçında ilk yarıda oyundan alınması bence onu kötü etkiledi. Son Kasımpaşa maçında istediklerini yapamadı. Bir mutsuzluk vardı. Bu transfer ben hem Galatasaray için hem de Mustafa Muhammed için hayırlı oldu diye düşünüyorum.
Biraz duygusal bir oyuncu tabii Mustafa Muhammed. Yani o Fatih Hoca da bahsetti.
Normal çünkü bir de sadece Arapça konuşuyor benim bildiğim kadarıyla. Yani İngilizce bilmediği için ki öğreniyordur şüphesiz.
öğrenir.
İşte Arapça konuştuğu için çok fazla bir Feghouli, bir Belhanda iletişim sıkıntısı olduğu için bu yönden de bazı zorluklar yaşadığı gerçek.
İletişimde de bir kere şöyle söyleyelim Serkan abi, şimdi sırt dönük Hakan abi dediği gibi oynar. Çok kuvvetli bir kere.
Müthiş, müthiş bir adam.
Yani gerçekten çok kuvvetli. Gol vuruşunu, o ilk golü yaptıktan sonra maç içinde bir anda ikinci, üçüncü golü de Mustafa Muhammed sizin hanenize kazandırabilir. Fatih Hoca ondan bahsetti. St. Johnstone maçında işte o ilk golü atsaydı belki çok daha farklı bir Mustafa Muhammed izleyecektik. O kırılmaları yaşıyor, o psikolojik problemleri birazcık yaşıyor. Şimdi Fransa Ligi'nde kendini gösterdikten sonra biraz daha sert ve mücadeleci bir lige gidecek. Fransa Ligi biraz daha atlet bir lig. Ben orada kendini gösterebileceğine inanıyorum ve bir sonraki satışı çok daha farklı seviyeye olabilir.
Aynen. Fransa Ligi biliyorsun sıçrama tahtası olarak rahatlıkla kullanılabilen bir lig.
Evet, evet.
Pek çok, hatta bazı Türk oyuncular için de örneklerini gördük.
Hı hı.
O fırsatları hep beraber sezinledik. Şu anda gelinen nokta benim Mustafa Muhammed geldiği günden beri dikkat çektiğim tehlikeyi Galatasaray Kulübü adına gidermiş gibi duruyor. Ben o gün tabii ki bizim baktığımız yerden, tribünden, hatta basın tribününden, bizim baktığımız yerden hani bu ülkenin paraları hep yurt dışına gidiyor ya, nadiren biz satışlardan kar eden bir futbol sistemine sahibiz.
Hı hı, hı hı. Evet.
Nadiren.
Çok nadir.
İşte Elvir Baliç, Okocha falan, işte Adrian İlye, işte yabancılardan saydım özellikle.
Elif Elmas. Yabancı.
Özellikle yabancılarda hiç kar edemiyoruz.
Tabii.
İşte Elif Elmas falan gibi örnekler var. Güzel örnekler var. İnşallah sayıları da artar.
O duyguyla ben Galatasaray bir şekilde günün birinde yollarını ayırsa da şimdiden bu oyuncunun bonservisini alsın demiştim. Zaten bonservisini almış gibiydi.
Hı hı.
Çünkü sonuçta Aralık ayına kadar Galatasaray'a opsiyonlu bir oyuncu olduğu için zaten Galatasaray sonuçta bonservisini alıyor, kiralıyor ve zorunlu satış opsiyonuyla 7 milyon euroya sezon sonunda eğer almak isterlerse alıyorlar ve sonraki satıştan %25 önemli bir oran.
Ve sonraki satıştan da çok ciddi.
Gönül isterdi %50 olsun ya da %10'dan iyidir diye de bakılabilir. Bardağın hangi tarafına baktığına göre değişir.
Tabii, tabii, tabii.
Ama gelinen noktada Hakan Gündoğar'a katılıyorum. Hayırlısı oldu.
Kesinlikle.
Mustafa Muhammed için de, Galatasaray için de, hatta daha da enteresanı Bordo için de. Ya Bordo gerçekten vallahi iyi bir golcüyü çok iyi fiyata aldılar bence.
Onlar da çok iyi bir oyuncu kazandılar. <laughs> Onlar da çok iyi bir oyuncu kazandılar.
Bir de şimdi şöyle bir şey var Serkan abi. Mustafa Muhammed gitti. Falcao'nun durumu ortada. Elde bir tek Diagne kalıyor. Bu durumda Galatasaray'ın ilk hedefi Halil olacak. Halil transferini de noktalamak için bir yandan da Galatasaray yönetiminin oldukça ısrarcı, oldukça temaslarını kuvvetli bir şekilde devam ettiğini de izleyicilerimize söyleyelim.
Ben şöyle anlıyorum.
Şöyle yapalım mı? Oo, şş. Şöyle diyelim mi? Halil Dervişoğlu Galatasaray'a hayırlı olsun diyelim mi Hakan?
Yani
Diyelim.
çünkü şunu anlıyorum. Mustafa Muhammed'i çıkarıyorsanız elden demek ki Halil'de çok olumlu gelişmeler var. Artık orada sona gelinmiş gibi algılıyorum.
Çok uzun süredir Fatih Hoca işte Hakan gibi benim gibi çok yakından tanıyan insanların gözlemi zaten ve duyumlarımız uyarınca söylüyoruz da bunları yayınlarımızda, yazıyoruz, çiziyoruz. Fatih Terim'in kafasındaki birinci forvet Halil Dervişoğlu.
Halil.
Son maçın 11'ini düşün.
Evet.
1-2 oynama olacaktır. Tamam. Ama forvet Diagne değildi.
Halil
Halil Dervişoğlu'ydu. Yani o bir tabloydu. O tabloda oradaki resim Halil Dervişoğlu'nun resmiydi. Doğrudur, yanlıştır bilmem. Ama hani Vitor Pereira için söylenen bir laf var. Ne diyorlar Fenerbahçe?
vardır Vitor'un bir bildiği.
Vardır Vitor'un bir bildiği. Vardır Fatih Terim'in bir bildiği. Ki bakıyorsun Barış Alper nerede, nerede, nerede diyorsun. Barış Alper'i koyuyor. Aa Barış Alper ya bak ne güzel. Niye oynamadı bugüne kadar diyorsun. İşte Morutan geldiği gün oynatıyor. İki golde de başrolde. Yani ya hocaları da biraz rahat bırakmak lazım.
Cicaldau da geldi yine oynattı. Tabii tabii.
Tabii ki eleştireceğiz. Tabii ki kritik edeceğiz.
Ki bence Galatasaray'ın oyununa Halil çok daha uygun bir profil. O kenarlara da inebilen, o geçişkenliği de sağlayabilen bir oyuncu.
Katılıyorum.
Serkan abi.
Buyur abi, Hakan abi.
Hocaları rahat bırakın dedi de araya girmek istedim. Sergen Yalçın'ın dediği gibi kimi koyayım? Necip'i çağırın dedim. <laughs> Yani hocaları rahat bırakın dedim.
<laughs> Çağırın Necip'i oynatayım dedi hoca.
Çağırın Necip'i oynatayım.
Ya orada Hakan keşke birlikte izleseydik ya.
Hocaları.
<laughs>
Ya keşke ya abi.
Ya böyle hani sevdiğin filmi veya diziyi arkadaşlarınla izlemek.
Tabii tabii.
Ya Sergen Yalçın bir daha televizyona çıkarken bize de geldiğinde zaten inşallah hep beraber yaşarız. Ya Sergen Yalçın çıktı bir daha bence tribün yapalım ya. Muazzamdı ya.
Evet, Candaş'ın programında tribün yapmamız şart.
Muazzamdı.
Yapalım.
Topun canı vardır'a çok güldüm ben. Ya ben çok <laughs> gözü vardır.
Ya gözü gözü. Topun gözü vardır.
<laughs> Galiba ben söyledim diyor.
Topun gözü vardır.
Çok da hatırlamıyorum diyor.
Ben çok hatırlamıyorum. Ben söyledim galiba dedi. Yani muazzam bir adam ya.
Diego Rossi'ye geçelim. Diego Rossi Fenerbahçe'nin dün gece yarısında İstanbul'a getirdi. Hatta bu sabah saatlerinde artık. Hatta öğleden sonra geldi. Bir 13 saatlik uçuş yaptı Rossi. Gece 1'de uçağa kalktı. Gündüz saatlerinde İstanbul'a geldi. Sol kenar oyuncusu. Yani forvet oyuncusu ama onu söyleyelim.
Bir dakika şimdi orada ben devreye gireceğim. Şimdi burada yani soruları Berkay soruyor ya Hakan. O aslında burada Rossi konusunda o kadar bir uzman ki.
Evet.
Şimdi debelenmesin hiç, ben sorayım. Bak ben biliyorum senin gece yarıları kalkıp Diego Rossi'yi izlediğini.
MLS'i <laughs> MLS'i seviyorum.
Yeme bizi Berkay. Bir anlat bakalım. Şu Rossi ne menen bir şey?
MLS'i seviyorum.
Bize bir anlatsana.
Hakikaten çok iyi bir transfer yaptı Fenerbahçe. Onu öncelikle söyleyelim. Şimdi sol tarafta oynayabiliyor. Evet, forvet de oynayabilen bir oyuncu. Ama boyu kısa. 1.70 boyu var Rossi'nin. Türkiye'nin o sert stoperlerine karşı birazcık daha kenarda oynaması Fenerbahçe için avantajlı olabilir. Onu bir kere söyleyelim.
O zaman arkasına daha çok Novak'a yakıştırırım. Onu söyleyeyim.
Defansta çok fazla işi yok. Onu söyleyelim.
İşte Novak'a yakıştırırım o zaman.
Ama müthiş bir hücum oyuncusu.
O Ferdi ile olmaz yani.
Müthiş bir... Zalai'ye o zaman çok yük biner.
Ya da Zalai'yi mi orta sahaya acaba?
Yani sola doğru.
Evet.
Biraz daha Novak uygun gibi görünüyor. Orada Rossi'yi rahatlatmak adına söylüyorum bunu. Ama sağ tarafta da oynayabiliyor. Yani orta sahanın öndeki üçlünün sağında da solunda da oynayabiliyor. Çok sıkışırsanız forvet oynatabilirsiniz ama yine kenarlara açılmak isteyecektir oyuncu. Yani doğal ortamı sol veya sağ kenar. Birebir de çok çabuk adam eksiltiyor.
Kimle kıyaslarsın? Mesela şuna benziyor desene izlemeyenlere, bizlere. Ben de MLS'i bayağı izlerim.
Kime?
Ama bu son dönemini gerçekten takip edemedim. Kime benzetirsin? Türkiye'den, yurt dışından.
Türkiye'de oynamış. Daha önceki oyuncuları bir düşünelim.
Ben söyleyeyim mi? İster misiniz?
Tabii tabii. Benim aklıma bir oyuncu geldi ama sen söyle abi.
Aa Hakan.
Valbuena'ya benziyor.
Valbuena'nın birazcık daha forvet özelliklisi. Tabii Valbuena kadar o oyun kurulumunda size yardımcı olmayabilir Rossi ama daha çok gole gideni. Onu söyleyebiliriz. Yani istatistiklerine baktığımız zaman Rossi'nin sürekli fizik çok benziyor.
İlginç. Fizik de benziyor.
Çift taneli sayılara ulaştığını görüyoruz. Çok temiz gol vuruşu var. Yani şunu görecektir Fenerbahçe taraftarı. Soldan topu alıp birazcık içeri kırıp uzak köşeye plaseyi çok fazla deneyen bir oyuncu.
Orta mesafe şutları çok çok iyi.
Gerçekten çok iyi Hakan abi. Ters ayağını da kullanabiliyor. Sol ayakta da çok net vuruşlar yapabiliyor.
Zaten benim anladığım kadarıyla Vitor Rossi'yi çok büyük ihtimalle Vitor Pereira,
Vitor Pereira. Sergen Hoca'ya Sergen deyince kızıyorlar. Vitor deyince de kızarlar.
ben Sergen abi diyorum. Mesela herkes kızıyor bana ama ağız alışkanlığı tabii Vitor Hoca,
Ne diyeceksin ki yani 30 yıldır hayatında adam. Tabii ki öyle diyeceksin.
Vitor Pereira benim anladığım kadarıyla birçok maçta da az önce sevgili Berkay'ın söylemiş olduğu gibi sağ açıkta oynatıp ikinci forvet olarak oynatıp çok büyük katkı alabileceği bir ismin transfer olmasına öncülük etmiş.
Şimdi şöyle düşünelim Hakan abi. Bir takımın ilk 11'ini yazıyorsunuz. Sezon başına baktığınız zaman yanına her oyuncu kaç gol atabilir bir düşünürsünüz.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin şu mevcut kadrosunda evet önde Enner Valencia, Bir 10 bandında atar mı? Hayal ettirir mi?
Atar atar, rahat atar.
Atar. Şimdi sol tarafta Pelkas'ın oynadığını varsayalım. Atar, asist yapar.
Atar, asist de yapar.
Şimdi Mesut'tan o kadar gol katkısı belki almazsınız ama o çok fazla asist katkısı yapabilir. Onun arkasında evet Ferdi sürpriz şutlar atabiliyor ama ne Gustavo ne Zayt oyun içinde akan oyunda size 7 gol 8 gol katkısı vermeyebilir. Şimdi çok net gol katkısı verebilecek bir oyuncu gerekiyordu Fenerbahçe'ye. O da Rossi olacak. Yani Rossi'nin sol tarafta veya sağ tarafta oynatılıp bence sol tarafta oynayacağını düşünüyorum. Pelkas'ın sağda oynayabileceğini tahmin ediyorum.
Peki gol katkısı vermesi beklenen, başrolde olması gereken golcü an meselesi mi?
Golcü de alacak Fenerbahçe. Artık zaten 2 gün kaldı abi.
Hayır işte şöyle 2 gün kaldı.
<laughs>
Seyircilerimiz hani daha Türkiye'de transfer dönemi uzun zannediyor.
Tabii 8 Eylül'de bitiyor.
Ama Avrupa'da oynatabilmek için bir oyuncuyu yarın akşama kadar transfer etmeniz lazım. Yok pardon, 2 Eylül akşamına kadar.
Yani 2 Eylül.
Ben bugün hep
2 Eylül gece 01'e kadar.
gece 01'e kadar.
Birazdan Beşiktaş'la ilgili burada çok önemli bir bilgi vereceğim sizlere.
Listeler verilecek.
Bekle o zaman Berkay duyumlarını anlatsın. Çünkü Fenerbahçeliler Rossi'ye sevindi ama golcü bekliyorlar Berkay.
Tabii.
Şimdi kesin yani şöyle de bir algı oluştu. Fenerbahçe forvet aldı gibi algılandı Rossi transferiyle beraber.
Değil canım.
Kenarda oynayabilecek bir oyuncu Rossi. Rossi ile ilgili son olarak şunu da söyleyeyim abi. En net özelliği, şimdi sağ tarafta Pelkas veya Mesut oynarsa, geçen sezon Ghezzal'ların ilişkisinde onu görmüştük. Savunma arkasında kaleye müthiş koşu atan bir oyuncu. En temel özelliği bu. Tek handikapı da şu düşündürüyor. Acaba birazcık daha açık alanda iş yapabilen, MLS'te birazcık öyle gördük. Biraz daha geçiş oyununu çok iyi oynayabilen bir oyuncu. Çok katı savunma yapan rakiplere karşı ne yapacak? O da Rossi için bir test olacak Türkiye'de.
Valbuena'da da benzer sıkıntılar olmuştu.
Gördü. Valbuena biraz daha kilit açar. O biraz daha 2'ye 1'i çok çabuk yapabilir.
Hı hı.
Biraz daha çok net çalıma gidebilir. Rossi biraz daha direkt kaleye düşünen bir oyuncu. O Rossi için bir test olacak. Forvet konusuna gelince de Fenerbahçe çok net bir 9 numara transfer edecek. İlk öncelikli olarak bunu söyleyelim. Ferdi'nin performansı birazcık dörtlünün solunda Fenerbahçe yönetimini düşündürüyor. Onu söyleyebiliriz. Oraya acaba bir transfer yapmasak direkt olarak forvete mi yönelsek diye. Forvet konusunda yani benim şu an çok yakın bir isim söyleyemiyorum 9 numara konusunda ama net olarak Fenerbahçe'nin bir santrafor alacağını söyleyebilirim.
İkisi saat gece yarısı 01'e kadar.
Sına kadar. Çünkü geçtiği zaman sadece ligde oynatabiliyorsunuz. O zaman da sizin pek işinize gelmiyor açıkçası.
Hakan, senin bir istihbaratın vardı. Bir şey...
Beşiktaş'la ilgili.
Beşiktaş'la ilgili.
Hayır hayır, Fenerbahçe golcüyle ilgiliydi galiba.
Evet. Golcüyle ilgili ben şunu düşünüyorum. Fenerbahçe aslında birçok transfer yaptı. Benim kişisel görüşüm. Neden diyeceksiniz? Ferdi bence bir yeni transfer.
Kesin.
Doğru.
Çünkü performansı artıyor.
Tisserand.
Tisserand bence yeni bir transfer. Fenerbahçe çok sayıda transferi gerçekleştirmiş durumda.
Zayt.
Zayt bu yüzden Vitor Pereira'ya hakikaten bir alkışı hak ettiğini düşünüyorum. Forvet konusunda da Fenerbahçe yönetimi Az önce sizin de söylemiş olduğunuz gibi 2 Eylül gece saat 1'e kadar çok önemli bir futbolcuyu açıklayacak ama tıpkı daha önceki transferler gibi başkan haricinde hiç kimse bilmiyor. Bir de Vitor Pereira biliyor.
Benim bir tahminim var.
Ondan çok eminim.
İkinizin de bu konuda görüşünü merak ediyorum. Bence Vedat Muriç de hazır kıta bekliyor. Ya Vedat Muriç'le birlikte gelecek büyük bir isim var ya da Vedat Muriç büyük bir isim olmazsa hazırda bekletiliyor gibi bir hissiyata sahibim.
Vedat Muriç, Vitor Pereira'nın sistemine uymuyor.
Biraz daha hareketli bir oyuncu orada, biraz daha bağlantı oyununu oynayabilecek. Tabii Vedat da yapar aslında. Sırtı dönük oyunları yapabilir ama birazcık daha koşuyu
Yapar bence Vedat.
Kim yapar biliyor musunuz?
atan oyuncu istiyor hoca.
Serkan abi. Kim olur biliyor musun şu Fenerbahçe'nin kadrosuna? Halil Dervişoğlu gibi bir futbolcu lazım.
Aslında stil olarak evet.
Yoksa bir duyum mu var?
Stil. Yo hayır. Ben stil olarak söyledim.
Yok, Halil'le ilgili değil ya.
Halil'le ilgili ben stil olarak çok yani o tarz bir santrafor olacak bence Fenerbahçe.
Transfer döneminin başında Fenerbahçe bir ilgilendi ama sonra ilerlemedi.
Evet, ilgilendi.
İlerlemedi o durum. Bir forvet transferi de gelecek. Tabii orta saha transferi de Fenerbahçe'de gündemde. Bir orta saha Galatasaray'da da var.
Galatasaray'da da var orta saha.
Fenerbahçe'de de bir orta saha transferi olabilir. Bakalım artık sona doğru geliyoruz. Ne gelişmeler olacak göreceğiz Fenerbahçe ve Galatasaray'da. Beşiktaş'a geçelim Hakan abi. Yani transfer gibi, yeni transfer gibi bir müjde oldu Lens'in herhalde ayrılması.
Evet, geldik. Çok büyük bir mutluluk. Beşiktaş camiasına hayırlı uğurlu olsun. Ya bence kurbanlar kesilmesi gerekiyor. Yani o kadar, o raddeye gelmiş durumda. Müthiş bir transfer hamlesi. Alex Teixeira'dan, Batshuayi'den hepsinden daha önemliydi bence Lens'in gitmesi. Hayırlı olsun. Çok iyi oldu Beşiktaş camiası için. Parasını ödeyecek ama en azından varlığından bile rahatsızlık duyulan bir Lens artık yok Beşiktaş camiasında sözleşmesi feshedildiği için olmayacak. Karagümrük'e kiralandı. Yani Karagümrük'e gitti diyelim. Parası yine Beşiktaş tarafından verilecek ama artık kesinlikle Beşiktaş'ta bir daha anılmayacak. Montero konusu, Montero'nun bonservisinin %50'si 750 bin euroya alındı Berkay.
Evet.
Sonraki satışta %50 %50 paylaşacaklar. Sergen Hoca da söyledi. Çok beğendiği bir, ayakları çok çok iyi bir stoper. Bu gelişmeler yaşanıyor. Şunu da söyleyeyim. Bir hafta önce Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi bir açıklama yapmıştı. Gedson Fernandes defteri kapandı diye. Bazen transfer dönemlerinde bu tip söylemler bildiğiniz gibi karşı hamle olarak yapılır.
Evet.
Bu karşı hamle olarak yapıldı. Neden karşı hamle olarak yapıldığında şöyle açıklayayım. Gedson Fernandes için bir bonservis bedeli istiyor Benfica kulübü. Benfica kulübü bu bonservis bedelini oldukça istediği ücret oldukça yüksek. 22 yaşındaki futbolcu da diyor ki ben bu sene kendimi Şampiyonlar Ligi'nde göstermek istiyorum. Beni kiralık verin. Beşiktaş kulübü dün itibariyle Gedson Fernandes'le her türlü anlaşmaya vardı.
Oo, tekrar edelim Hakan abi bu önemli gelişmeyi.
Evet. Beşiktaş kulübü Gedson Fernandes ve menajeriyle her türlü anlaşmaya vardı.
Fakat Benfica'nın inadını kırmaya çalışıyor. Nedir bu inat? Bonservisi almak istemiyor Beşiktaş Kulübü. Kiralayıp daha sonraki satışı koymak istiyor. Yani 6 milyon veya 7 milyon bandında bir sözleşme, pardon, bir sonraki satış istiyor Beşiktaş Kulübü. Benfica Kulübü buna yanaşmıyor. Ya sadece kiralayacak Beşiktaş Kulübü, ya bonservisiyle alacak ya da Benfica Beşiktaş'ın istediği şartları kabul edecek. Ama bu transfer gerçekleşecek mi derseniz bence gerçekleşecek. Ne zamana kadar gerçekleşmesini bekliyoruz? 2 Eylül gece saat 01'e kadar. Çünkü o saate kadar Şampiyonlar Ligi'ne Gedson Fernandes'i Beşiktaş Kulübü UEFA'ya bildirmek zorunda.
Şampiyonlar Ligi'nde oynatabilmek için
O zaman Galatasaray'ın da ısrarını biliyoruz.
Kesinlikle.
Daha doğrusu Fatih Terim'in Gedson'u ısrarla istediğini, hatta bu konuda hala umutlu olduğunu her basın
evet
Hı hı.
toplantısında söylediğini görüyoruz, dinliyoruz.
söylediğini artık Melo dedi, Fernando dedi hoca, üstüne üçüncü isim Gedson dedi.
Aynen. Aynı mevkiler değiller ama hoca demek ki yani 3 tane 8'le oynayacak, onu anlıyoruz.
Değil ama yani orta saha oyuncusu olarak. Evet. Evet.
Yani ya da bir 6 alacak. Galatasaray'ın özellikle Premier Lig'de bir 6 numara arayışında olduğu biliniyor.
Evet.
Yani Galatasaray'ın çok iyi bir 6 numara alması halinde belki Gedson ısrarı da ikinci plana düşebilir ama an itibarıyla çok sıcak, Fatih Terim'in sıcağı sıcağına söylediklerinden anladığımız demek ki Galatasaray Gedson için bir bonservis bedeli denkleştiriyor.
Çok sıcak gelişme.
Anca öyle öne çıkacak çünkü. Demek ki
Çünkü
Tabii.
Beşiktaş'ı devre dışı bırakmak istiyorsa Galatasaray, yapılacak tek hamle Hakan'ın da söyledikleriyle birleştirince Galatasaray'ın bir bonservis bedeli ödemesi şeklinde.
bonservis bedeli ödemek.
Bakalım Galatasaray ödeyecek mi?
Şöyle anlıyorum. Hakan abi sana da sorayım. Benfica tarafı Fatih Hoca açıklamıştı. Kesinlikle Benfica vermeyi düşünüyor. Hatta Benfica tarafından da açıklamalar gelmişti.
Tok alıcı ayakları onlar.
Evet, yani demek ki biz aslında kiralık vermek istemiyoruz.
Onlar tok alıcı.
Siz kiralık istiyorsunuz bu oyuncuyu. Bonservisini verin alın diyor Benfica kulübü anladığım kadarıyla. Çünkü çok yüksek bir bedel ödediler. Ciddi bir bonservis bedeliyle geldi. Onun da çok altına bırakmak istemeyeceklerdir. 22 yaşında bir oyuncu. Hakan abi sanıyorum ki o bonservis bedeline herhangi bir Türk kulübünün yaklaşması çok kolay görünmüyor.
Şimdi Serkan abinin söylediği çok doğru. Şimdi Mustafa Muhammed'den gelecek olan rakam, işte belki Falcao'nun satışından gelecek olan rakam, Galatasaray yönetimi bu bonservisi ödeyip Gedson Fernandes için Benfica'dan bonservisini alabilir. Bir şey demiyorum ona. Fakat Beşiktaş Kulübü'nün yapmış olduğu hamleler ortada. Beşiktaş Kulübü diyor ki kiralayalım, bir opsiyon koyalım. O opsiyon neticesinde de biz Gedson Fernandes'i sizden alalım. Benfica diyor ki asla da asla kabul etmiyoruz. Bonservisiyle satacağız diyor. Gedson Fernandes de diyor ki beni hoca oynatmayacak. Ben kiralık olarak veyahut da sezon sonunda bonservisim alınabilecek şekilde beni gönderin Beşiktaş'a. Ben Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorum diyor. Olay bu. Ama Galatasaray az önce de Serkan abinin dediği gibi bonservis bedeli 10 milyon veya işte 12 milyon euro bandında bir şeyler, bir rakam söyleniyor. Bu rakamı öder, Gedson'u alırsa işler değişir.
Çok önemli oyuncu.
Ama ben zor olacağını düşünüyorum.
Kime gelirse gelsin yani ne ya Beşiktaş'a ve ya da Galatasaray'a çok önemli katkı sağlayacaktır.
Kesinlikle çok çok önemli bir oyuncu.
Son şunu sormak istiyorum.
Tabii.
Sen Montero'yu beğeniyor musun? Hakan'ı da soracağım.
Ben Montero'nun lig için uygun olabileceğini ama Şampiyonlar Ligi'nde yeterli olmayacağını düşünüyorum.
Hakan sen?
Bayılıyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten çok beğeniyorum. Şaka yapmıyorum.
Yani ben galiba Wellington'u daha çok beğeniyorum ya Hakan.
Ben o kadar değil. Hakan abi kadar değil.
Ya şöyle, Wellington temaslı oyunda Montero'dan çok daha iyi. Fakat ben Montero'nun gelişime çok açık olduğunu düşünüyorum.
Ayağı çok iyi.
Ayağı çok iyi. Daha çok rakiple yakın oynama konusundaki sıkıntılarını çözerse, mesela kim mesela Fenerbahçeli kim tekteki müdahaleleri muazzam.
İşte sıkıntı o.
Çok çok iyi.
Doğru.
Onun yarısına gelirse Montero bence çok ama çok daha yüksek bedellere Beşiktaş'tan ayrılır.
Mantıklı olan tabii Türk bir stoper almaktı bu yabancı kuralı uyarınca.
Tabii.
Ama herhalde
Olmadı.
Şöyle söyleyeyim.
Türk de stoper, hani etrafta da Türk stoper fazlalığı yok.
Yok. Onlar Avrupa'da oynuyor.
Serkan abi, yerli bir stoper için Beşiktaş girişimde bulundu. İsmini ve kulübü söylemeyeceğim. 4,5 milyon euro istediler.
Tabii maliyetler artıyor yabancı kuralından sonra.
Arkadaşlar açılmadan kapandı.
Maliyetler artıyor. Yani Montero'nun evet ayak çok temiz ama ben sen stoperde önce kendi görevini, asli görevini birazcık layığıyla yapması gerektiğini düşünenlerdenim. Şampiyonlar Ligi'nde o biraz rakibe uzak oynama konusu problem yaşatabilir.
Katılıyorum.
Ama lig için yani
Tabii tabii, onu söylüyorum.
İyi.
hatta kilidi açmanız gereken yerlerde ekstra bir oyuncu olarak hücuma bile çıkarırsınız.
İşte yaptı zaten ligde de.
Tabii tabii kesinlikle. Hakan abi, Serkan abi ağzınıza sağlık. Gelişmeleri yine 2 Eylül hatta 8 Eylül'e kadar transfer gelişmelerini konuşmaya devam edeceğiz. TT'nin sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşçakalın.